Yoksa duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri. Merhaba. Bisikletler ne kadar ilginç olabilir ki demeyin. Kimisi amatör, kimisi profesyonel üretim olan bu bisikletleri görünce çok şaşıracaksınız. Hepsinin ortak noktası çok eğlenceli gözüküyor olmaları. Kısa bir hatırlatma. Videoyu severseniz beğen tuşuna basabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Not: Bu videonun sonunda bir bulmaca var. Bakalım kimler çözebilecek?
Bonus. Listemiz bitti. Şimdi sırada bulmaca var. Ama gitmeden soralım. En çok hangi bisikleti sevdiniz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Ayrıca bizi Instagram, Facebook ve Twitter'dan da takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.